...Tadişah hazretleri dedemden kurtulmak için bin dönüm bağışlamış. İster ki uslu dursun, Tadişah hazretleri! Bizim ağanın çiğ köftesi, çok meşhur! Aman estağfurullah! Tadındayım, ben be dedemin zara. yüz dönüm arazisi varmış. On dönümünü bağışlamış, değil beş dönümünü ona bağışlamış. Hadi bakalım! <laughs> e. Valla kurma gibi, al sen de, sen. de. Dağlar padişahı, yani benim dedem. Işkıya, ışkıya. Öyle mi? Padişah efendimizin başına bela, bela. Etleri hazırla. Etleri hazırla. Başüstüne ağam. Ha, bizim durumumuz burada iyidir ha. Burada benim sözüm geçer. Şey karşı partiye geçmiş. Sattık, saldık, bitirdik. Laf aramızda ben bir karı isterim. Gübekleri bana bir bağlıdır. Kölü beni dinlersin. Yemekten sonra köye gidelim. Ben Bizi bekler. Ben söylerim beni. Hiç eh. dinlemiyor. Yani hadi buyurun köftemizi Duruyor, ıslatmayak. Dinleyin köylüler. Ben fazla konuşmuyorum. Bu arkadaşlar size geldi. Ayağınıza kadar. İyi dinleyin. Hepsi hak yıldın mücahidi. Siz zaten evvel Allah hangi partiye zarfa atacağınızı benden iyi bilirsiniz ya. Yüce büyükümüz ne demiş? Köylü milletin efendisidir. İşte biz bu yüzden önce Allah'a, ondan sonra da size güveniyiz. Çünkü sizin Efendi efendisiydiniz. Bu da senin. Ve size Öldürme. söz verik ki köylü. Ah, sen neden çatır olacak ya? ya biz zarf atmayacak mıyız? Ya bu ağanın parası da gözün göbesine de. Al paranı. O de selametle. Beyefendiye hürmet ederim. Ankara'dan bir emrin ne ağam? Emir ne demek? Zamanı gelince ricamız olur elbet. <laughs> Eyvallah. Kaçma! <laughs> kaçma! Kaç. Niye kaçıyorsun? <laughs> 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 Ağla niye kaçıyorsun? ceylan gibi namussuz! Gel <laughs> kaç! Babu! Babu! Ya sen delirdin mi, ne yapıyorsun? Ve seni sen perezeri! Çekil <da> ben ağayım! <laughs> e tabi <tofisana. Ha>, sen... <laughs> sana, ağasın! Ve sen beni delirtecek! Sana ne oldu bugün derde ya, kudurdu diyecek! <laughs> ağam nerededir o kekeş? Eve gitti ağam, <laughs> baboyla! Babo, elini ayağını öpen, pokunu yiyem doğrudur! Ya bir maraba kızına pandik atmak sana yakışır mı? Ben o kızı isteyem. Bangal bangır her yeri. Ya babo. Destur var mıdır ağam. Gel, zaten rezil olduk olacağımız kadar. Ağam, şık da köye inacakmış. kendi partileriyle. Yok ya, demek karşı taarruza geçir. Onun nefesi bu işe yetmez. Önce yağmur yağdırsın da köylü onun namal olduğunu öğrendi. Ha, ağam bir pelvan daha gelmiş. Güreş tutmak istemiş. Yok yahu. ya. Namımız gitti yayılıyor ha. Beni Sultan Aziz'e çevirdiniz ne olmuş sizler? Kardeşin nerededir? Ahırda vazifesinin başındadır ağam! Şişt, hadi <gülüyor> <gülüyor> Babam sandın ha? Adın nedir senin? Kiraz ağam! Kiraz! Ne güzel isim bu! Kiraz. Kiraz bacı. Babamın kusuruna bakmadın inşallah. Ne haddimize? O bir ağadır. Daha kötü ya. A dedin namahreme göz dikmez. Kimsenin karısına kızına yan gözle bakmaz. Çok beğense de, aşkından ölse de ağlı yere düşürmez. Estağfurullah, yaşlıdır. Ne yaptığını bilmiyor. <laughs> ben onun gençliğinde bilirim ya. Kiraz ha? dudakların kimi? Vay, vay başım! Neler söyledim öyle? Tıpkı babama döndüm. Kendine gel, kavat nutuk çekmesini biliysem. Rahat dur. Durmayacağım işte. Ya, Rahat dur, yarın güleşim vardır. Önce benimle güleş! Olmaz, takkatten düşerim. Güleş benimle kır kemiklerimi, çık üstüme! Haydi böre, pehlivan, çık üstüme, oh. sırtımı yere getir! Herkesle güleşim, razı ol, beni bir Lan, duyacak sayım, herkes, ne ayıp değil mi? bakayım! <laughs> yarın ağa babamın evine gidiler. <laughs> Canıma kadar yolun var! yapıyor, tiyatro oynuyor herif, ağa çakmasın değil. Ağanın durumu kötüdür. Ezi ya ağayı, bence numara yapayım. Numarası kaldı mı ağa, gidi! Yavaş ulan! Bak! Ulan bıraksana ayı lan! Ulan kaldır ayı! Gitti ziyafet! Gitti yine gitti! Ben dedim ki yenilecen, o hayvan anladı yenecen! Bari ayı gayrete getirelim, daha bitmedi! En büyük Aa, ağa başka değil yok. yok! En ne büyük ulan? ağa başka değil yok. yok! Dur lan! En, en büyük ağa başka büyük, ağa, başka başka büyük yok! En büyük ağa başka, başka büyük yok! En büyük ağa başka değil yok! Ulan ne yapıyorsun lan? Hem ağa başka bir yok. Hem ağa başka bir yok. Hem ağa başka bir yok. Hem büyük ağa başka bir yok. Hem ağa başka bir yok. Hem ağa başka bir iş yok. Ağam, ziyafete başlansın mı, çiğ köfteler yayılsın mı? Başlatmayayım çiğ köfteleriniz de! Kaya getir atımı! Başlıyor! Ne hadi! <laughs> hadi? Ağamız fena değil, sanki geberi! Ooh. Ooh. <laughs> Kiraz hanım, sen misin? Kötü olmuşsun ha? Yok canım, bir şeyim yoktur! <laughs> Beni kancıklık yaparak yenmiştir! Ooh elini kısmetimden soktu. Bir <laughs> de <laughs> Çok güzel gülüyor kız. Elin ne kadar hafifmiş. Ne oldu? Ne oldu erime? Bizdeki kısmete bak. <gülüyor> <gülüyor> vah vah, sana yazıktır evimin erkeği. Ya <laughs> kalk, çık dışarı. Ben ağama bakarım. Hadi. Gülesen daha. İşte buldum belanı. Oh, yavaş ulan. Oh olsun! Az bile yapmış pehlivan! Benimle güleşmez misin? Sus o sus! Oh! <laughs> ...Millatımıza hayırlı uğurlu olsun! Siz bilirsiniz hangi partiye atacağınızı! hey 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 hey